En çok gelen sorulardan birisi: akrep kadını neden zordur? Videoya geçmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda ekranda çıkan Instagram hesabına özelden mesaj atarsanız kişiye özel ücretsiz burç yorumu yapıyorum. Kullanıcı adına dikkat edin, sahte hesaplarıma yazmayın. Orijinal hesabım tam olarak budur. Şimdi geçelim videomuza. Akrep kadını neden zordur? Akrep kadını burçlar kuşağının en gizemli, en derin ve en etkileyici karakterlerinden biridir. Onunla bir ilişki kurmak bir hazinenin peşine düşmek gibidir. Ama bu hazineye ulaşmak kolay değildir. Akrep kadını hem ruhsal hem de fiziksel anlamda yoğunluk, tutku ve derinlik ister. Onun için her şey ya tamdır ya da hiçtir. Ortası yoktur. Yüzeysellik, sıradanlık ve zayıflık onun dünyasında kabul görmez. Akrep kadınının zor olarak anılmasının en temel nedeni duygusal dünyasının inanılmaz bir derinliğe sahip olmasıdır. O her şeyi hisseder, söylenmeyeni, gizleneni, bastıranları bilebilir. Yani yalana gelmez, yalanı hayatta yemez diyebilirim. Yemiş gibi davranır fakat yemez. Bu da onu son derece sezgisel ve bazen de tehlikeli bir hale getirir. Onun güvenini kazanmak zaman alır ama bir kere güvenini kazandığınızda sonsuz bir sadakat ve tutku sunar. Ancak bu sürece ulaşmak kolay değildir. Çünkü akrep kadını kimseye kolay kolay açılmaz. Ruhunun kapılarını rastgele insanlara aralamaz. Cinselliği akrep kadının hayatında büyük bir yer tutar. O sadece fiziksel bir birliktelik aramaz. Ruhların birbirine karıştığı, tutkuların zirveye çıktığı, zamanın bile anlamını yitirdiği bir bütünleşme ister. Akrep kadını için cinsellik güçtür, teslimiyettir, keşiftir ve derin bir bağ kurmanın en doğal yoludur. Bu yüzden onunla yaşanan hiçbir yakınlık sıradan olamaz. O bedeninin kapılarını açtığında aslında ruhunun kapılarını da aralar. Fakat bunu yalnızca gerçekten değer verdiğini, güven duyduğunun birine yapar. Yani öyle herkese de güvenmez. Onu zor yapan bir başka özellik ise yoğun duygularını gizleme eğilimidir. Derinlerinde fırtınalar kopsa da dışarıdan bakıldığında son derece sakin, hatta soğuk görünebilir. Çünkü akrep kadını duygularını kolayca açık etmez. Onun dünyasında duygu bir zaaf değil, güçtür. Cinsellik gibi duygular da onun için araç değil, duygusal bir paylaşımdır. Bir akrep kadının duygularına dokunmayı başaran kişi hayatının en derin, en unutulmaz aşkını yaşayabilir. Ama bu yolculuk sabır, sadakat ve gerçeklik ister. Akrep kadını için samimiyet her şeydir. Yapmacıklığa, yalanı, ikiyüzlülüğü asla affetmez. Eğer birisi ona ihanet ederse intikamı soğuk bir rüzgar gibi gelir. Bu da onu ilişkilerde sınırları keskin, sadakati mutlak isteyen biri yapar. O sadece bir sevgili değil, aynı zamanda bir sınavdır. Tutkunun, sadakatin ve cesaretin sınavı, bu sınavı da herkes kazanamaz.
Aynı şekilde cinselliği de asla hafife alınmaması gereken bir deneyimdir. Bir akrep kadınıyla paylaşılan bir gece bazen bir ömür boyu etkisini sürdürür. Onun dokunuşları, bakışları, teninin sıcaklığı bile karşısındakine bağımlılık yaratabilir. Ancak o sadece bedensel bir haz aramaz. Partnerinin ruhuna da temas etmek ister. Akrep kadınıyla yaşanan her yakınlık bir tür ruhsal dönüşümdür. Onun için aşk basit bir romantizm değildir. Aşk, ölüm ve yeniden doğuş gibidir. Partnerini tutkuyla severken onu kendi içine çeker, dönüştürür, yeniden inşa eder. Fakat bu değişim sürecine dayanamayanlar için akrep kadını fazlasıyla yoğun ve yorucu olabilir. Sonuç olarak akrep kadını zordur. Çünkü sıradan olmayı reddeder. Yarım yamalak duygulara, yüzeysel ilişkilere, geçici heveslere kapalıdır. Onunla gerçek bir bağ kurmak isteyen kişinin korkularından sıyrılması, kalbini olduğu gibi açması ve tutkularına cesaretle sahip çıkması gerekir. Akrep kadını bir sınavdır ama bu sınavı geçenler hayatlarında eşi benzeri olmayan bir aşkla ve bağlılığa kavuşurlar. Özetle onun sevgisi derindir, sahiplenicidir ve tutkudur. Cinselliği sıradan değil, ruhu ve bedeni kapsayan bir bütünlüktür. Sadakatsizlik ve samimiyetsizlik onun gözünde en büyük ihanettir. O sevdiği kişiyi dönüştürür, büyütür ve kendine ait kılar. Bir akrep kadınıyla yaşanan aşk hayatınızın en unutulmaz deneyimi olabilir ama yalnızca cesaret edebilenler için. Herkes cesaret edemez. Videomuz bu kadardı. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kişiye özel burç yorumu yaptırmak istiyorsanız şu anda ekranda çıkan Instagram hesabına yazabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde yardımcı olmaktayım. Kendinize iyi bakın.